Yabancılar Çarşısı'nda havalandırmayı yeterli buluyor musun?
Hayır, hayır bulmuyoruz. Çok havasız ayakkabı deneyebiliyoruz, ne kıyafet. Çok kötü yani, çok bunaltıcı, çok daraltıcı.
Görüyorsunuz akıyor böyle, çok sıcak. Eşim beni tam kapıda bıraktı gitti. Biz burayı çok seviyoruz ama çok sıcak var.
Bugünkü konumuz pazarımızın sıcaklığıyla alakalı. 1990 yılında kurulan pazarımız bugünlere dişini tırnağına kazıyarak geldi. Bu pazar Samsun'un ticaretine yön veren bir pazardır. Kendi çıkarlarımız için hiçbir şey istemedik. Sadece kendi ekmeğimizin peşinden koştuk. Bu ekmeğimizi daha ileri götürmek için de doğal şartlarımızın iyileştirilmesi yönünde çabalar sarf etmeye çalışıyoruz. Bazı eksiklikler sonradan göze çarptı. Bunlardan biri de soğutmamız. Bu soğutma pazar yapıldıktan sonra önümüze çıktı. Kafadan çıkmadı. Bura havasız kalıyor. Buradaki havayı dışarı çıkaramadığımız için de anormal bir nem oluyor. Gelen müşterilerimiz burada durmak istemiyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız bir çözüm yapacağını bize söyledi ama bizim dayanacak gücümüz kalmadı. Yani belki bir sene, belki 2 sene sonra yapacak. Ama bizim bunu bekleyecek zamanımız ve saatimiz yok. Çünkü buraya gelen müşteriler 5 dakika durmadan kaçıyor. İnsanlar burada durduğu yerde terliyor. Biz kimseden dediğim gibi demin kendi çıkarımıza bir şey istemiyoruz. Sadece işlerimizin iyi olması için çaba sarf ediyoruz. Şartlarımızın iyileştirilmesini istiyoruz. Bu şartlarda sadece havalandırmamız. Başka bir isteğimiz yok devlet büyüklerinden. Bu zamana kadar yapılanlar için de belediye başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Hayat bize kabus oldu. Çocuklarımıza, evlerimize ekmek getiremiyoruz. Pazarımızın çatısına güneş enerji sistemi yapıldı. Allah yapanlardan razı olsun. Ama kapaklar eksik yapıldı, küçük yapıldı ve içerideki sıcak hava dışarı çıkmıyor. Gelen müşteri kaybımız son derece çok.
Büyükşehir Belediye Başkanımızın lütfen sesimizi duymasını istiyoruz. Onu da en yakın zamanda buraya davet ediyoruz. Başkanımın dediği gibi bizimle birlikte lütfen burada bir terlesin. Ona göre desteklerini bekliyoruz.
Şu andaki yaşanan ortamı gayet iyi hissediyorsunuz. Sıcaklığından gerçekten müşterilerimiz de burada duramıyor.
Hayır bulmuyorum, nefes alamıyorum. Bunalıyorum. Yaşlı itibarıyla da bunalıyorum. Torunlarıma da bakın, çocuklar derledi. İnan ki gelmek istemiyoruz. Esnafın işi kötü diyene geliyoruz.